Arkadaşlar şimdi kalem kutumda neler var biraz göz atalım. Benim en sevdiğim Barbie'ler bu ve bu. Neyse şimdi hadi başlayalım. Şimdi buraya kırmızı kalemim gelsin. Evet geldi. Bunu inceleyelim şimdi. Şöyle Faber-Castell'li arkadaşlar. Yıldızlı kırmızı renkli ve yıldızlar var üstünde. Burası kırmızı kalem yeri. Burada ise bir sürü süslü kalemimiz var. Şöyle alalım. Bu şekilde bunları da şimdi tek tek size göstereceğim. Barbie'li kalemim. Şöyle göstereyim. Barbie'li kalemim. Bir tane daha Barbie'li kalemim. Barbie'li kalemden çok var. Yine Barbie'li kalem. Aynısından. Flamingolu kalem. Mor flamingolu kalem. Elsa'lı kalem. Ve zebralı kalem diyorum ben buna. Çünkü zebra çizgileri var. Şimdi geldik süssüz kalemlere, renkli kalemlere. Şimdi bunları da çıkaralım. Başlıyorum. Bu benim en sevdiğim süssüz kalemlerden biri olabilir. Çünkü rengi harika. Bu böyle mavi bir kalem. Yine mavi kalem. Bu böyle kırmızı bir kalem yine. Evet bitti. Görüşmek üzere. Şimdi silgilerimi göstereceğim. Burası bu şekilde. Şimdi silgi reyonunu çıkaralım. Ben silgilerimi böyle Danone kutusuna koydum. Şimdi şunu şu şekilde döktüm. Az silgim var ama daha çok var ama ben bazılarını ayırdım. Burada sarı bir silgim var. Allah düşüyor. Bunları biraz taşımak zor tabii. Neyse ben size böyle aynısının turuncu rengi. Faber-Castell değil. Faber-Castell'ler daha güzel siliyor ama bu da böyle bir marka. Bunun markası üstünde yazmıyor. Bu şekilde siyah bir silgi ama bu çok güzel siliyor. Bir tane ruj silgi gibi bir şey arkadaşlar. Bunun böyle bir şey kalem gibi bir şey vardı. Çekersiniz gelir silersiniz ama o koptu. Bende de bu kaldı. Burada cetveller ve kitap ayraçları var. Şimdi size tek tek göstereceğim. Bu böyle bir böyle ördek gibi bir kitap ayracı. Elsa'lı bir kitap ayracı diyorum, cetvel. Barbie'li bir cetvel. Görünmez bir cetvel gibi bir şey. Bir tane böyle mavili bir üçgen şeyimiz var. Böyle. Beyaz bir cetvelimiz. Yine şeffaf yerlerden. Bakın bu ve şu şunlar ve şu kısımlara pek gözükmüyor. Bence görünmeze benziyorlar. Şimdi üstüne koyayım. Evet, görüşmek üzere.